Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte muhteşem bir oyunda karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Blair oynayacağız.
Evet.
Hayaletin türünü ve görevleri bulacağız. Görevleri bulacağız, yanlış oldu.
Erhan ben de kanka ben de konuşayım sen bir.
Yanımızda Görkem var. Görkemcim hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Hoş bulduk. Ya. Kanka senin yaptığını yapıyorum. <laughs>
<laughs> Tamam. Arkadaşlar şimdi başlayalım hızlıca. Hiç bekletmeyelim takipçilerimizi.
Arkadaşlar bu arada bu oyunu sevdiyseniz yani seviyorsanız bunu çekebiliriz ama sevmiyorsanız bunu da çekmeyebiliriz. Başka bir şey çekebiliriz. İsterseniz.
Arkadaşlar isterseniz isteğinize bağlı.
İsteğinize bağlı.
Eğer çekmemizi bir daha istiyorsanız bunu sizden süper bir beğeni bekliyoruz. Tütsü görevi benim bu arada.
Kanka Han kanalın şeyini neden çalıyorsun? Başlangıcını neden çalıyorsun? Yani süper bir beğeni şeyini neden çalıyorsun? He? He? Kafanı güzel mi?
Ne alaka oğlum? Ne alakası var ya? Kanka süper beğeni bekliyoruz diyorum. Bir ne like atmasınlar mı?
Atmasınlar.
Arkadaşlar Görkem'e like atmayın, bana atın.
Ya benim kanalıma atsınlar, sana atmasınlar. Aletim bir mum alayım, mum üflemiş sende.
Yes.
Tütsü sende. Aletim bir
Kanka bir <laughs>
Tamam kanka 2 dakika AFK'yım.
Oo, bu ne oğlum? Videoda değil, videoda başka zaman olmuyor ama videoda oluyor. Arkadaşlar bunu beklersek akşam olacak. Bir dakika, görevlere bir daha bakmam lazım. Hayatın bir mum üflemesini sağlayın. Çakmağım var. Bir tütsü yakıcıyla hayat avlanırken hayatı sersemleteceğiz. Tamam. Hayatın bir haçıyla avlanmasını öyle. Görkem haç alacak. Fotoğraf makinesi alacak. Bir tane daha hayalet yazma kitabı alırsa olur bence. Şöyle eve bakabiliyoruz mu? Evde kamera var mı? Yok. Aa, bizim karavan gözüküyor bak. Görkem bekle. Arkadaşlar Görkem bekleyeceğim. Bekleyelim hadi. Hadi Görkem bekleyelim. Siz sıkılmayın diye ben buraları kesebilirim. Haberiniz olsun. Yani akşam olur, daha yeni gelir. O zaman ben de sizlerle birazcık sohbet edelim. Nasıl geçiyor tatil arkadaşlar? Okul başlayacak yakında. Yakında oyun başlayacak. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Karneleriniz nasıl? Gerçi çok fazla zaman geçti de alalı.
Geldim kanka.
Ben de takipçilerimle sohbet ediyordum. Hadi gel.
Dur kanka. Bu arada
Hayalet yazma kitabı al.
Arkadaşlar biz daha yeni başladık. Kusurlarımız yani böyle hatalarımız olursa söyleyin de hatalarımızı düzeltin. Lütfen küfür falan etmeyin.
Aynen.
Sesinize karşı yani böyle küfür etmeyin sesimize karşı lütfen. Anlayışlı davranın.
Arkadaşlar bunların hepsi. Arkadaşlar Görkem'i bir de video çekmiyorken görün. Tam bir şeytan.
Ya kanka sen daha <laughs> okuldaki halimi görmedin. Melek gibiyim ben.
Aynen aynen. Kesin. Sen termometre aldın mı lan?
Yok. Sen aldın sandım ben.
<laughs> Senin kafan.
Kanka twerk atayım mı? Twerk twerk twerk.
Ben seni görmüyorum ki. Aa, parmak izi olabilir mi burada?
Kanka ne alaka? Ne alaka şimdi? Sen heyecanlandırıyorsun.
Aa, burada. Odası burası olabilir. Odası burası olabilir.
Ne alaka? Nerede? Neresi?
Burası, burada suyu açtı.
Oğlum yok.
Kanka kafanı. Aa, burada. Termometre al dedim sana.
Sen anladın.
Bak seni. Kerim, duydun mu?
Arkadaşlar ben bunu döverim ama bak.
Gel lan biz. Kanka bak çabuk hadi hadi.
Gel. Tamam getiriyorum getiriyorum.
Oğlum vakit geçiyor bak.
Dur getiriyorum, onun fotoğraf makinesini bıraktım 2 dakika.
Ben de buradaki mumu falan yakam.
Kanka şimdi hayalet gelip seni ısırmasın. Yemezsin orada.
Aynen aynen yer. Tam öyle dedim de enseme geliyor beni. Arkadaşlar. Sen getire dur. Aa, burada Sprite'e benzer. Sprite mı? Aynen. Gözümün önünde dolabı kapattı. What the hell?
Kanka parıltılı çubuk.
Bak bende var paratılı çubuk, bakıyorum yok. Ya da ben kapatmış olabilirim yanlışlıkla. Bilemiyorum. İçecek içiyorum. Burası mı? Kaç derece?
19 derece senin kafana.
O zaman bir dakika. Bir dakika, burası değilse neresi olabilir? Yazma kitabını alırız da bekle.
Kanka mutfak ya da garaj.
Kanka odası bence burası. Gel, odası burası bence, gel.
Bura bura bura.
Kaç derece?
11 derece.
Kaç? Ne?
11 derece.
11 derece mi? Buz gibi lan bura. Arkadaşlar şarj bitiyor, bir dakika. Kanka ben şarj bitiyor da bekle. Dur lan ya, nereye girdim? Arkadaşlar ben 2 dakika geliyorum. Siz Görkem'le sohbet edebilirsiniz.
Arkadaşlar hayat nasıl geçiyor? Kötüyse anlıyorum, okullar yüzünden olabilir ama okullar da iyi. Bizi öğretmek için çabalıyor da okulu hiç sevmiyoruz. <laughs> Çocukları hiç sevmiyorum. Yani çocuklar dediğim ben de çocuk. Yani arkadaşlar <clears throat> yani bu arada arkadaşlar böyle hatalarımız da olabilir. Çünkü çocuğuz. Ben sen yokken hiçbir şey demedim. <laughs>
Neden? Allah.
Demedim, konuşmadım. Ama arkadaşlar
Arkadaşlar bu tam bir terbiyesiz.
dediğim gibi hatalarımız olabilir.
Ha, bir fotoğraf makinesi ver. Tamam verme artık.
Nedir?
Verme verme tamam.
Nedir?
Şu suyun fotoğrafını çektin mi? Çekmiş tamam. Kapat suyu artık kanka, bu suya çok düşkün ya.
Ya kanka su açık kalsın, fatura yaksın ya.
Fatura yakıyor da hiç. Allah'ın.
Anam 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 kim geliyor? Kanka ışıkları kapattı.
Anam.
Tövbe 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 tövbe. Tövbe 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 tövbe. Yalan. Yapmayın.
Kanka buradaymış hayalet. Kanka hayaletin odası sol taraf olabilir mi acaba mekan?
Kanka bir baksana. Bir baksana sen.
Çok karanlık, önümü göremiyorum. Bir saniye aç ışığı. Oh be.
Çok tuza basıyor hep burada. Döveceğim ha bunu. Kanka MF öbür taraf olabilir mi odası acaba? Şuraya gidip bir bakabilir misin?
Kanka termometreye bir baksana.
Termometre nerede? Orada bekle. Her işi ben yapam. Burası 8 derece. Aa, burası. Bak ışığı aç. Buranın ışığını patlatmış. Burası da 17 derece kanka.
Kanka şuraya baksana.
Oraya bakma. Çık bir. Kanka iki oda da olabilir. Orası 8 derece, bura 17 derece. Ha, baksana.
Kanka orası kanka 11 derece.
Kanka orası kaç derece?
Oraya bak, 11 derece değil.
Burası da 9 derece falan. Ama yükseliyor gitgide. Kanka şu an 10 dereceye doğru çıkıyor. Bence bura değil. 10 kanka 10, şu an 10 dereceye doğru yükselme aşamasında.
Okey tamam gel o zaman.
Kaldı 9'a. Ha, yükseliyor, tamam bura değil. Bura yükseliyor. Çünkü adam burada. 16 derece, 16 dereceye düştü burada. Aç olsa bak haç getirmemişsin.
Aç bende var.
Ama haç koy o zaman oraya. Bak şuraya haç koysaydın gelmezdi belki. MF. Bir dakika. Gel şuraya. 3. Bir dakika. Ya abi gitme. Sinir oluyorum ya. Aa, kanka tam 5 olacak gidiyor adam.
Sen gel. Kanka sen bir gelsene. Gel. Bak bir yer göstereceğim, gel gel.
Nereye? Arkadaşlar bir yer göstereceğim.
Oğlum bunu açarsak zaten hayalet geliyor ve bize saldırmaya çalışıyor. EMF 5 olur. Haberin var değil mi?
Tamam. Biliyorum ama MF'yi eline alacaksın. Hem tütsü yakarız kanka, tütsü yakarız. Hem o görev tamamlanır. MF'yi getiriyorum sana. MF'yi al. Çocuk neredesin? Kanka.
Dur kanka.
Nereye gittin nereye? Çocuk puf dedi kayboldu ya. Nereye gittin çocuğum?
Gittim işte bir yere, bir dur.
Of yeter ya.
Aa.
Hayalette çalışacağım artık seninle yerine.
Kanka su getireyim mi sana?
Tütsü mü? Neden?
Tütsü var ki bende zaten.
Arkadaşlar, bu Ayhan bu delirdi ya bugün. Bugün delirdi. Çocuk bugün delirdi ya.
Kanka hadi hadi.
Kanka ben söylüyorum sihirli kelimeyi.
Tamam haydan. Kanka diyemedin.
Dur.
Al dedim. Kaç. Kaç dedim. Kanka bir dakika burada duralım, tütsü yakacağım gel. Görev tamamlanması lazım ya. Sen fotoğrafı çek. Ben şey yapacağım. Aa, avlanamadı kanka, gelemedi. Geliyor pardon.
Geliyor.
Kanka şimdi eğil. Şimdi tütsü bitti. Tütsü bitti gel. Nereye gidiyor çocuğum? MF'ye bakamıyorum ki ben. Sen bak.
4.
5 oluyor mu?
Yok. 4 oldu kanka, 5 olmadı.
Kanka geliyor. Geliyor. Işıklar yanıp sönüyor ya. Ha bitti.
Bitmedi.
Bitmemiş. Oğlum bak geliyor hala. Işıklar yanıp yanıp sönüyor. Ha geliyor. MF'ye bak kanka sen.
4. 5 olmadı.
Ayağa kalk. Aa bitti. Bitti. Ha bitti. Ama kanka kaçalım artık be.
Kuduralım mı Nilüfer?
Kanka bir saniye. Ben AFK olacağım ya. Onun için bir karavanla.
Kuduralım mı Nilüfer?
<laughs> Ama hiçbir kanıta ulaşamadık ki oğlum.
Kanka EMF 5 olmadı. Ona ulaştık sadece.
Tamam MF 5 olmadı, onu sil. Bekle kanka, akıl sağlığım sıfır benim ya. Kanka geliyorum 2 dakika bekleyin. Sen sohbet et bizimkilerle.
Tamam. Arkadaşlar bu Ayhan hayırsız birisi. Annesine hiç yardım etmez. Böyle oturur sadece televizyona, telefona falan bakar. Bu arada şaka bir yana yardım eder. Yani arkadaşlar yani ne desem, karneler iyi geldi mi yoksa kötü müydü? Yani şu anda ne yapıyorsunuz? Onları çok merak ediyorum da. Ben iyi beceremiyorum oğlum ya. Oyun
Geldim.
Aşığısın
Geldim arkadaşlar. Ay.
gelmişim sana.
Kanka hayalet yazma kitabını bıraktın mı oraya?
Yazma kitabı bırakmamışız kanka.
Kanka. Bıraktın sanıyordum ben.
Bırakmamışız.
Tamam, ben yazma kitabı aldım geliyorum. Çakmağı bırakıyorum. Çakmakla işim kalmadı. Fotoğraf makinesi, sen fotoğrafını çektin mi hayaletin?
Çektim.
Ha çekmişsin, tamam bunu da atıyorum o zaman. Başka bir şey kalmadı yani.
Kanka Golva bebeğini bulamadık o kadar.
Ama Bobo ve bir depoda falandır. Arkadaşlar Ghost Orb'a bakmak için bir video kamera aldım.
Ben koydum video kamera. Ben koydum.
Koydun mu?
Ben koydum.
Tamam. Koyduysan tamam. Şimdi ben bakıyorum o zaman.
Oğlum bu saldırıyor mu? Lan.
Kanka koyacağın yere ya. Kanka hayalet küreleri uçuyordur bence de.
Evet.
Çok kanka kamerayı çok kötü yere ayarlamışsın oğlum, bu ne?
Tamam koyuyorum ben.
Bir de yamuk koymuşsun, düzgün koy. Bak eline aldı kamerayı şu an, duvarı çekiyor. Şaka şaka. Bak düzgün koy ya, tamam mı? Bekliyorum. Ha öyle değil bak. Öbür taraf, sol tarafa bakacak, sağ değil kanka.
<laughs> Kanka koymayacağım. Donma sıcaklığı var kanka.
Bakalım çık şimdi oradan, ben hayalet küresine bakacağım. Hayalet küresi hiç görmüyorum ben ya. Kör müyüm acaba?
Kanka benim ödüm koparsa altıma sıçtım demektir. Böyle hayalet benim yanıma
Hayalet atak yapıyor. Hayaleti görüyorum video kamerada şu an. Hayalet Venom sana geliyor kanka. Bok yedin. Sana geliyor hayalet. Gördüm. Video kamerayla geliyor. Öldün değil mi? Aga be.
Kanka dur.
Öldü çocuk.
Kanka.
Öldün öldün.
Öleceğim şimdi. Öleceğim şimdi.
Öldün oğlum, öldün.
Ölmedim daha.
Kapıyı açmaya çalışıyorum da. Kilitlemiş.
Geldi. Ensem kökümde. Kanka.
Açtım kapı. Öldün mü? Öldün mü?
Evet.
Hayalet küresi yok, onu sil. Şeytan, ruh veya yüreği. Donma sıcaklığı da var diyordun. Yüreği veya şeytan.
Kanka ruh kutusu yok.
Parmak izi yok bu arada kanka. Şeytan diyorum.
Kanka ruh kutusu yok.
Salladım.
Bu bir baksana ruh kutusuna.
Kanka yok, bakamam artık, öldürür beni. Kanka ben
Kanka alttaki fotoğrafı çek. Kanka lütfen alttaki fotoğrafı çek. Lütfen bak Bobo bebeğinin fotoğrafını çek.
nerede öldün? Tamam çekeceğim. Bobo be... Kanka fotoğraf makinesi nerede?
Aşağıda benim fotoğraf makinem var. Aşağıda.
Tamam.
Kanka gücü bir ya, gücü bir.
Tamam. Hayalet yazma kitabını da bıraktım.
Aşağıdan fotoğraf makine. Kanka bak ilk Bobo bebeğinin fotoğrafını çek ilk. Nasıl çekeceksen. Depo. Şey deposu, garaj. Garaj deposu, garaj.
Nerede öldün ki?
Garaj deposu. Evet oradan git. Yardır.
Ananı bok yedim. Geliyor. Kanka geliyor.
Bir bakıyorum kanka seni nereden öldürecek bu? Kanka bu çok atakır ya.
Şeytan bence.
Kanka dur. Sakın saklan saklan saklan. Saklan.
Saklanıyorum ya işte burada.
Mutfakta oğlum. Kanka mutfakta twerk atıyor.
Gitti mi?
Nereye? Oğlum mutfakta dolanıp duruyor beni gördüğü için.
Korkuyorum.
Git lan buradan. Kanka. Git lan. Twerk atıp durma.
Kanka twerk atmaya devam etsin o. Buraya gelirse öldürürüm.
Kanka depo yeniyor.
Bok yedim.
<laughs> Yeniyor kanka. Gitti lan.
Gitti mi?
Gitti oğlum bu.
Nerede öldün? Aa gördüm ölünü.
Kanka ve Bobo bebeği var orada.
Gördüm.
Kanka adam çok atakır bak. Kanka şimdi benim fotoğrafımı çek.
Senin ölünü de çektim. Senin de fotoğrafını çektim.
Bobo bebeğini al.
Aldım.
Gidelim.
Bobo bebeğini aldın mı?
Kanka bir şey diyeceğim.
Ne?
Boku yemeden önce çık bence.
Zaten onu yapıyorum.
Adamın gücü şu anda sıfır. Ama birazdan fırlayıp kaçarsa göreceksin.
Gittim ben, kaçtım geldim kanka karavana şu an.
İşaretledin mi?
Kanka ben şeytan diyorum.
Hayalet yazdım.
Kanka ben garajın tepesine
Bir dakika sakın maçı bırak. Maçı bıraka basma. Bir dakika bir şeye bakacağım.
Görevin hepsi tamam kanka.
Kitaba yazı yazmış mı diye bakıp gelsene.
Kanka suyu açmış ama yazı yazmış mı diye bilmiyorum. Bir bakıp geliyorum.
Bak bakalım.
Kanka yazmamış.
O zaman kanka parmak izi yok, bir şey yok.
Kanka hayalet küre.
Hayalet küresi göremiyorum. Hayalet küresi yok, hiçbir şey yok oğlum, bu ne? Ben şeytan diyorum ya, bana ne? Ben gidiyorum kanka hadi. Maçı bıraka bastım, ben şeytan dedim. Maçı bıraka bastım. Gidiyoruz.
Ben de baktım. Kanka ben karavanın tepesindeyim.
Ben de.
Ana ben yere düştüm son dakikada.
Hayalet yamaymış, bilemedik. Ah.
Kanka kısrak dedim ben.
Kısrak nereden <laughs> olabilir kanka? Aa, bilemedik arkadaşlar ya. Çok zordu.
Oo. Kanka hadi bana çekelim bir daha. Sana çok çektik.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir saniye dur, son olarak görüntü almam lazım.
Arkadaşlar güle güle.
Güle güle ya. Ne biçim şey.
Ee,
Neredesin kanka şu an? Ha, geldi. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Görkem aşağı gitti arkadaşlar. Her neyse. Görüşürüz ve bay bay.